Heh, e, ne yapıyorsunuz? Çekim mi var?
Evet.
Ne, ne çekiyor? Sorsana, bana da sor.
Evet, soruyorum. Bugün Sayıştay raporu açıklandı ve yok, çok zor değil.
Sor bakalım. Bak zor sorma. Yanlı da sorma. Sor bakalım.
Evet. Sayıştay raporuna göre sarayın günlük harcanımı on milyon liraymış. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, hangi saray? Türk sarayı mı? Türkiye mi?
Evet, Cumhurbaşkanlığı Sarayı.
E, doğru, mantıklı. Türkiye'de ise saray, yani harcamaların Türk lirası olarak yapılması bence çok mantıklı ve normal. Zaten e, kendileri gerek başkan gerekse Maliye ve Hazine Bakanı dolarla mı maaş alıyorsunuz diye sormuştu. Dolarla mı harcama yapıyorsunuz diye sormuştu. Ahmet Hakan'dı galiba. He, çok da kaliteli, e, omurgalı, dirayetli, çizgisi olan bir gazeteci. O da ben anlamıyorum dedi dolardan. Bakan da kendisi dedi dolarla mı maaş alıyorsunuz dedikten sonra. Bence sistem normal. T L ile harcama yapılması gayet mantıklı. E, zaten ya fiyat mı size, rakam mı çok yüksek geliyor? Bir anlayamıyorum. on milyon T L. E, o da başına aşağı yukarı yüz bin T L düşüyor. Normal ya, ısıtması, soğutması, aydınlatması, e, altın kaplamalar falan. Gayet makul. Ve zaten e, e, yani şunu da ifade etmek lazım. Başkanımız sadece Türkiye'nin başkanı değil, dünyayı yöneten bir insan. Ben bile bugün evimde e, asgari ücretle en az on lira harcıyorum falan günlük yani, düşünün. Ben on lira harcıyorsam günlük, onun da on milyon harcaması bence mantıklı. Oldu. Teşekkürler.
Teşekkürler.